Her çırağın elinde bir takım malzemeler verirsin öğrensin diye, değil mi? Bu yolda da öyledir. Bu yolda da öyledir. Yani dersin ki al şu malzeme işle. Bu konuları daha önce de işledim. O malzemeyi sana verirler. O malzemeyi işleyerek senin ustalığın ortaya çıkar. Sen, sendeki kudretin izharına şahit olman gerekiyordur. O yaratıcı, o kreatif, o sahalar sende eylem içerisinde zuhur eder. İşte oraya sana bir malzeme nedir? Ya bir heykeltıraşın malzemesi belki granittir, taştır, mermerdir, demirdir. Buradaki malzeme de Ademoğlu'dur. İşledikçe, o işlediğinin içine işledikçe, oradaki sanat ortaya çıkmaya başladıkça sen de sen puan alırsın. Bir atölye gibidir. Sana bir öğreti sahası. Yani ya Muhammed seni yaratmasaydım bu kainatı yaratmaz. Sana işlevsel bir saha yaratıyor. Kendi kendini seyretmek istiyor orada. Yüksek kudretli bir varlık yine bir başka varlıktan bir olguyu tesis ediyor. Tesis ederken ondaki becerilerin, kabiliyetlerin ortaya çıkması için bir ortam yaratıyor. Onun için diyorlar ki al bakalım başla. Bu sanatı icra et. Bu sanatı icra ede ede bu nefislerle tanışa tanışa.